Merhaba sevgili dostlar. Yine yeni bir videoyla sizlerleyim. Bir önceki videoda Insta 360 X3 ile alakalı sizlere bilgi vermek istedim. Yeni bir cihaz, yeni bir deneyim. Normalde GoPro 9 kullanıyordum ama Insta 363'e geçiş yaptım ve aldıktan 3 gün sonra cihaz bir hata verdi ve FC Online Trendyol üzerinden alışveriş yaptığım site, firma. Daha sonra Insta 360 Türkiye distribütörüne ulaşıp oradan cihazı gönderdim ve anında sıfır kutu, kapalı kutu cihazı bana geri gönderdiler. Şimdi paketi sizle açmak istedim. Uzun zamandır istediğim, sizlere de video aktardığımda sadece bu tarz şeyleri tanıtmıyorum. Biliyorsunuz ki Mersin Tarsus'ta yaşıyorum ve buranın yemek lezzetleri harika. Yani eski sokaklara girdiğimizde size bu lezzetleri de tanıtmak istiyorum. Yavaş yavaş onlarla alakalı videolar da çekeceğim ve bunun için neye ihtiyacımız var? Bir mikrofona ihtiyacımız var. Ve uzun zamandır takip ettiğim 5000 liradan 15.000 liraya yükselen DJI'ın kulaklığını sonunda aldım. Ne kadar aldım? Yaklaşık 9000 küsür TL'ye, 15.000 TL'ydi. Ama Trendyol inanılmaz güzel indirimler yapabiliyor. Favorilerinizde eklediğiniz bir ürün varsa kalsın. Çok böyle dik inişler ve çıkışlar olabiliyor. Şimdi hemen çok daha fazla lafı uzatmadan şöyle cihazımızı açalım. Burada büyük ihtimalle Karaca Sulu kullanma kılavuzu, DJI destek ekibi, kurulum ve kullanım QR kodu vermişler. Burada büyük ihtimalle telefon uygulaması, yani telefon kamerasıyla bu QR kodu okuttuktan sonra cihazın kurulumu ve nasıl kullanacağımız hakkında bilgi almak için. Yorumlarda çok fazla olumlu yorum vardı ama bir iki tane de böyle cihaz sanki kullanılmış gibi falan gibisinden şeyler, yorumlar da vardı ama şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar cihaz kapalı kutu ve hiçbir şekilde bir problemi yok. Trendyol zaten dediğim gibi güvenli bir alışveriş sitesi. Şimdi çok daha fazla hemen lafı uzatmadan ne yapalım? Cihazı açalım.
Evet. Nerededir? Hemen burada bir yeşil bir şey bırakmışlar. Evet. Şöyle hop. DJI gerçekten bu işi yapıyor. Şu an DJI'nin gimbal'ını kullanıyorum ve Mavic Mini 3 Pro cihazını kullanıyorum. Mikrofonda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şuradan çıkartıyorum. Evet. Şimdi bunların şurada hemen iki tane mikrofon, bu set arkadaşlar. Tekli olarak da satılıyor. Tekleri 6-7 bin lira civarında. Burada batarya sürelerini görebiliyorsunuz. Telefonunuza tabii ki takıyorsunuz. Bunun yanı sıra burada mikrofonların petleri de olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve hemen şuradan kutunun diğer içerik alt kısmını çıkartıyorum. Sizle birlikte açıyorum. Dediğim gibi bilmiyorum. Var mı ekstra bir şey? Hayır, burada ekstra bir durum yok. Kutunun içerisinde yok. Yanlış yere bakıyormuşuz çünkü. Çünkü buraya bakmamız gerekiyormuş. Burada DJI'nin bir koruma kılıfı çıkıyor. Evet, aradığım şey buydu. Burada AUX girişi vermişler. Burada da şarj cihazını vermişler. Bunlar tabii kutunun içerisinde kalsın. Her halükarda her zaman her yerde lazım olabilir. Bu işin bir kısmı. Bu da arkadaşlar ses yalıtımı için, sesi daha iyi böyle dışarıdaki sesleri biraz emmesi için olan bir aparat. Hemen onu da takıyorum böyle. Böyle bir mikrofon arkadaşlar. Şuraya takıyorsunuz ve artık DJI'nin bir mikrofonuna sahibiz. Sesimizi daha iyi duyacaksınız. Şöyle minik bir alet ama gerçekten yetenekli diyebiliriz. DJI her konuda bu şekilde iyi. Bunu fotoğraf makinenize de takabiliyorsunuz. Şurada bir kulaklık çıkışı var. Şöyle hemen yüzümü saklayayım. Buraya odaklasın. Mikrofon çıkışını görüyorsunuz. Hemen yan tarafında da quit dedi çıkış. Bunlar da ayrı ayrı şarj oluyor. Şurada kutu içeriğinde iki tane şey var arkadaşlar. Bu Apple için olan şeyi. Bu direkt telefona takılıyor. Şunu şu şekilde cihaza takıyorsunuz öncelikle. Bunu bu şekilde buraya taktıktan sonra, şu bu şekilde buraya girdikten sonra bunu telefona takıyorsunuz ve buradan da ne yapıyorsunuz? Kulaklığın birini alıyorsunuz ve artık devreye giriyor. Burada üstünde ayarları var. Yine dokunmatik bir ekran var ve şu anda hemen şuradan bir deneme yapalım bakalım. Ses, ses 1 2. <laughs> Umarım sesim değişmiştir. Şu an mesela yeşil bir ekran çıktı. Büyük ihtimalle sesle alakalı bir durum. Hop, hemen dengemiz bozuldu burada. Bunu çıkartalım. Videoyu bitirmeden <laughs> bozmayalım. Hemen şuradan gimbal'ı tekrar düzleyeceğim şimdi. Evet. Teknoloji. Şimdi bunu tekrar buradan çıkartıyorum. Biraz sert bir giriş. Şuraya bırakıyorum. Şunu da buraya bırakıyorum ve bu da bunun içerisinde artık mikrofonumuz hazır bir set halinde. Sanırım kutu da şarj oluyor. Şimdi onu da bir şarja takalım. O da şarj olsun. Apple'ın kulaklıkları gibi düşünün arkadaşlar. Hem kendisi şarj oluyor hem de bunları şarj ediyor. Oldukça güzel, ufak. Şimdi bunu da böyle çantasına koyalım. Hemen şöyle yan tarafını, bunu da iç kısmına koyup şöyle harika bir kulaklık. Çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok istemiştim. Ve sonunda elime geçti. Trendyol üzerinden yine aldığım bir kulaklık, dediğim gibi 9800 TL civarında. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresim de Azmi Erdoğan. Takip ederseniz mutlu olurum. Görüşmek üzere.